Sayın Bakanım, değerli konuklar, kıymetli medya mensupları, Milli Eğitim Bakanlığı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Yükseköğretim Kurulu arasında denizcilik eğitimi veren ortaöğretim kurumlarına yönelik işbirliği protokolü imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Bu protokol, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın Türkiye'nin gelecek tasarımı konusundaki atılımları ve stratejik adımları içinde çok önemli ve anlamlı bir yer tutmaktadır. Protokolümüzün neden bu derece önemli olduğunu büyük resme bakarak daha da iyi görebiliriz. Türkiye bütünsel kalkınma yolunda on sekiz yıldır sürdürdüğü ulaştırma ve haberleşme hamlelerinin neticelerini artık almaya başlamıştır. Hava yolları, karayolları, demir yolları, deniz yolları ve uzaydaki çalışmalarımız, attığımız dev adımlar ülkemizi bir lojistik süper güç haline getirmiş ve dünya ölçeğinde projelerimiz Türkiye'nin bölgesinde ticari ve siyasi hakimiyetini perçinlemiştir. Denizcilik alanı da on sekiz yıldır stratejik bir gelişme alanı olarak görülmektedir. Bu bağlamda dünyanın dönüşen limancılık anlayışına uygun olarak mevcut limanlarımız renove edilirken yenilerinde inşasına devam edilmektedir. Gemi inşaat sanayimiz devlet destekli olarak geliştirilmekte, tersanelerimizin, balıkçı barınaklarımızın sayısı her geçen gün artmaktadır. Dahası limanlarımız çok modlu taşımacılık sistemine entegre edilmiş, demir yollarımız ve karayollarımız limanlarımızla bağlanmıştır. Attığımız bu hedef odaklı adımlarla mavi vatanımız denizlerimizde hakimiyetimizi giderek artırırken siyasi, ekonomik ve ticari olarak faaliyetlerimizi etkin ve verimli hale getiriyoruz. Bu başarıların sürdürülebilir olması her şeyden önce denizcilerimizin sürekli yenilenen eğitim kurumlarımızda giderek artan yetkinliklerle yetiştirilmesiyle mümkün olmaktadır. İşte bu nedenle denizcilik sektörünün ihtiyacı olan eğitimli insan kaynağı yetiştirilmesi için bugün başlattığımız işbirliği son derece önemli. Projemiz kapsamında ülke genelinde belirlenen altı adet mesleki ve teknik Anadolu Proje Okulu'nda okul sektör işbirliğinin güzel bir örneğini başlatıyoruz. Bu liselerimizde güncel mesleki bilgiyle donatılmış, yabancı dil bilen, özgüveni yüksek, kritik kararlar alabilen, mesleğin gerektirdiği psikolojik duyarlılık ve dayanıklılığa sahip gemi insanları yetiştireceğiz. Öyle ki onlar sayesinde denizcilik sektörümüzün geleceğine güvenle bakacağız.
Değerli arkadaşlar, uluslararası taşımacılığın yüzde seksen dördünün denizler üzerinden yapıldığı günümüzde limancılık ve deniz ticareti alanında büyük bir iddia kazanmış durumdayız. iki bin yirmide dünya ticaretinde duraklamaya neden olan salgın sürecinde küresel konteyner taşımacılığında yüzde dörtlük bir düşüş görüldü. Buna rağmen Türk limanlarında elleştiren dış ticarete konu olan yük miktarı iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre yüzde üç buçuk oranında arttı. Ülkemizde deniz yoluyla gerçekleşen dış ticaret taşımaları iki bin üçte yüz kırk dokuz milyon ton iken iki bin yirmi yılında üç yüz altmış beş nokta dört milyon tona çıktı. Uluslararası düzenli ro-ro hatlarında taşınan araç sayısı iki bin üçte iki yüz yirmi bin kadarken iki bin yirmi yılında beş yüz dört bin yedi yüz elli ikiyi aştı. iki bin üç yılında Türk sahipli deniz ticaret filosu sekiz nokta dört milyon deadweight ton ile dünyada on yedinci sırada yer alırken iki bin yirmide yirmi dokuz nokta üç milyon deadweight ile on beşinci sıraya yükseldik. Bu başarının arkasında projelerimize ayırdığımız kaynaklar olduğu kadar denizcilik konusunda eğitime her daim önem vermiş olmamız önemli yer almaktadır. Halen on üçü lisans, on ikisi ön lisans düzeyinde eğitim veren YÖK'e bağlı fakülte ve yüksek okullarda bin iki yüz altmışı güverte, yedi yüz altmışı makine bölümlerinde olmak üzere yaklaşık iki bin öğrenci eğitim almaktadır. Denizcilik meslek liselerimizde de çok sayıda evladımız emin adımlarla sektördeki kariyerlerine doğru ilerliyorlar. Bugün imzalayacağımız protokol ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı denizcilik meslek liselerinde uygulanan eğitimi sektörün ihtiyacını da dikkate alarak daha verimli ve çağa uygun bir şekilde planlayacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızca yeterlik belgesi için akreditasyonu yapılan denizcilik meslek liselerimizi kalite standartlarını sistem yoluyla iki bakanlık olarak sürekli izleyecek ve periyodik olarak değerlendireceğiz. Bu okulların denizci eğitimci ihtiyaçları liman başkanlıklarımızdaki denizcilik kökenli insan kaynağımızdan karşılanacaktır. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığımızın öğretmenlerimize sunacağı hizmet içi eğitimlere Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı personelimiz vasıtasıyla destek vereceğiz. Milli Eğitim Bakanlığımız ile birlikte proje okullarımıza sürekli olarak eğitim materyalleri sağlayacak atölye ve laboratuvarların geliştirilmesi için ayrı destekler sunacağız. Bu okullarda yetişecek genç denizcilerimize mezun olduklarında uluslararası denizcilik firmalarında da staj ve istihdam yollarını açacağız.
İnşallah bu değerli çocuklarımız küresel arenada ülkemizi başarıyla temsil edecek, Türk gemi insanlarının yabancı bayraklı ve sahipli gemilerde de aranılan bir iş gücü haline gelmesini sağlayacaklardır. Bugünden Türk gemi insanlarını istihdam edecekleri ülkeler arasına Danimarka ve Hong Kong'u da ekledik. Kısa zaman içinde bu ülkelerin sayısı da oldukça artacaktır. Değerli arkadaşlar, Türkiye her alanda bir dönüşümün ve fırsatların eşiğinde. Kalbinde bulunduğumuz Asya, Avrupa ve Afrika üçgenine giderek güç kazanıyor ve dünya ekonomisinde ağırlığını artırıyor. Coğrafi avantajlarımızı kazanıma dönüştürecek adımları bir an önce atmak için büyük bir gayret içindeyiz. Hükümetimizi oluşturan tüm bakanlarımız, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eşi benzeri olmayan bir tempoyla özverili bir çalışma yürütüyorlar. Pırıl pırıl gençlerimizin de katkısıyla çok daha iddialı ve dünden çok daha güçlü olduğumuz bir geleceğe doğru hareket ediyoruz. Yakın bir gelecekte teknolojimizle, insan gücümüzle, deneyimimizle marka ülke olacağız. Bu nedenle üniversitelerimizle, liselerimizle, eğitimcilerimizle, özel sektörümüzle el ele vermemiz büyük bir önem taşıyor. Bugün olduğu gibi anlamlı işbirlikleriyle gençlerimize bu güveni biz vermeli, onlara ilham kaynağı olmalı ve liderlik etmeliyiz. Hayal kurmaktan korkmamalarını, hayallerin sınırları olmadığını göstermeliyiz. Yerli ve milli teknolojilerimizi, yazılımlarımızı, donanımlarımızı üretecek heyecanı ve cesareti onlara biz aşılamalıyız. Kıymetli arkadaşlar, bu düşünceler içinde sözlerime son verirken ortaya koyduğu vizyon ve katkılarından dolayı Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'a ve şahsında tüm bakanlık yöneticilerine şükranlarımı sunuyorum. Denizcilik Genel Müdürlüğümüz başta olmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızda bu işe emek ve gönül veren değerli arkadaşlarıma da en içten duygularımla teşekkür ediyorum. Projemiz müstakbel denizcilerimize ve Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Bu işbirliğinin, bu protokolün hazırlanmasında çok büyük bir emek var. Yani bu bizim çok kısa sürede hemen oluşturduğumuz bir şey değil. Sektörün ihtiyaçlarının saptanması, sektörle, temsilcilerle görüşmeler, hazırlık toplantıları, protokol taslakları, bakanlıklardaki ekiplerin hummalı çalışmaları, bütün bunların hepsi büyük bir emek ve çok büyük bir saygıyı hak ediyor. Ben bu emeği gösteren tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum ve emeklerinin boşa gitmeyeceğini şimdiden çok rahatlıkla söyleyebilirim ve bu ülkenin geleceğine tuğla koyan herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Sizlere de bu teşekkürlerimizi, şükranlarımızı e, sevgiyle, saygıyla sunuyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun.